Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Bugün Doritos
Bugün Doritos 5 9 deneyeceğiz.
Tersten söyleyeceğiz.
Degiş 9 deneyeceğiz. Arkadaşlar. Oğlum ben görünmüyorum ki.
Allah Allah.
Ha, şimdi görüyorum. Bunun eskiden videosunu yapmıştık ama Ruffles'ını denemiştik. Şimdi de hepinizle beraber Doritos'u deneyeceğiz. Götünün ayağında var.
Allah Allah. Gerçekten mi?
Şöyle Ruffles ketçap aromalı diyor. Şimdiki. Sessiz ol. Sessiz ol. Ay, Ruffles gibi kokuyor. Acaba neden? <laughs>
Gerçekten.
Acaba neden Ruffles gibi kokuyor?
Acaba.
Evet, bu ikili neden tipsiz?
Evet.
Sabahın şaka şaka.
Sabah.
Koşma.
Deniyorum bakalım.
Beni bekle. Beni bekle, ben de cips yiyeceğim.
Yorumlarını alalım.
Senin alalım.
Senin alalım.
Ben daha yutmadım. Sen al.
Ben de daha yapmadım sana.
Tamam. Ruffles yiyorum gibi. Sadece çıtırtısı şey. Aslında bildiğin Ruffles yani.
Bence de. Yorum bitti.
Bitti arkadaşlar, bir daha <laughs> şaka şaka. Öyle ne yapıyorsunuz?
Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Hı. Bak kalp var.
Sizi seviyoruz.
Bu ortadaki kalp size gelsin. Tövbe estağfurullah. Ne? Ne? Böyle cipsin içini gösterelim. Siz de alın, siz de yiyin.
Alın alın.
Siz de yiyin. Heh. Tamam lan, bitti, çok almayın. Ah. Ama güzel. Hatta kocaman görünüyordur ya. Böyle arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz. Bir video çekeceğiz var ya.
Bak, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Başımıza neler geldi neler.
<laughs> Asansör. Asansör gelmedi bir saat.
Asansör gelmedi, asansör.
Asansör gelmedi bir saat.
Ha.
ASMR gelsin. <laughs> Uzun zamandır neden video atmıyoruz? Bu da benim telefonum. Uzun zamandır neden video atmıyoruz?
Bu da benim telefonum.
<laughs> Bu da benim telefonum. Dur. Ne? Boş ver telefonu.
Şimdi telefonun kılıfı iPhone'a benziyor lan.
Benziyor mu?
Ha.
Yorumlara yazın. Benziyor mu benzemiyor mu? Aa düştü. Uzun zamandır neden video atmıyoruz? Havuza gidiyoruz. <laughs>
O bir günde havuz videosu gelecek.
Aynen. Düşünüyoruz öyle bir şey. Annem eğer izin verirse yapacağız. Poşet düştü lan.
<laughs>
Bu arada bu ses nereden geliyor diyorsanız şeyden, vantilatörden geliyor.
Vantilatörden. Arkadaşlar size bir anımı anlatabilir miyim?
Anlat.
Benim şimdi bir tane arkadaşım var. 31. katta oturuyor.
Evet, bunu asansörde kaç defa anlattım. O sırada biz cipsi yiyelim.
Sonra
Reklam değildir ha bu arada. Hadi anlat.
Sonra işte şey oldu.
Yine ailemize bir
O aksiyonu çok sever. Kapıyı çaldı. Kaçtı. Sonra asansöre bindi. Sonra beni de oldu unuttu. Ben de merdivenden aşağı inmeye zorunda kaldım. Asansörü de geriden çağıramadım. Korkudan sonra kaçtım. Yani
Arkadaşlar videomuzu izlemiyorsunuz. Hadi abone oluyorsunuz. Bana bak bana. Şş, göz göze.
<laughs>
Dur anlıyorum ben.
Allah'ım ya.
Yer bizden daha çok yedi, şuna bak. Ne?
Senin bir anın var mı? Efe?
Benim bir anım var mı?
Yok.
Şura var. <laughs> Şu bacağımı görüyor musunuz?
Arkadaşlar biz dün
Ya bu anı değil aslında da.
Biz dün bir tane arkadaşım, ben, Efe geziyorduk.
Üç kişi.
Sonra benle arkadaşım önden önden konuşa konuşa gidiyorduk.
Ben anlatayım mı?
Sonra bu da böyle tümsek gibi bir yer var böyle.
Bak dur ben anlatayım.
Böyle bir yer.
Bak böyle bir yer var, tamam mı? Ben şuradan zıplayacağım. Böyle koşacağım koşacağım. Tunagil'in yanına gideceğim. Ben burada bir takıldım şöyle. Dizim gitti, belim gitti. Şu dizim şuraya gitti. Buraya bir şey olmadı da. Öyle işte.
Bizim de umurumuzda değil. Dünyadan haberimiz yok. Konuşa konuşa gidiyoruz.
Bunlar bir konuşuyor.
İsmini söylesem mi arkadaşlar?
Söyle.
Zeyd. Yabancı değil ha, Türk. Yabancı mı?
Arkadaşlar değil. Ne? Arkadaşlar benim ayağım. Şimdi biz piknikteyiz sabah. Bunlar da var.
Hı hı.
Ben taşa çarptım ayağımı. Bir baktım böyle kanıyor birden. Sonra bunun ikincisi de var. Bir tane çocuk bana maçla omuz attı. Ben düştüm. Burası açıldı.
Böyle böyle
Birden. Ben de sonra o çocuğu dövdüm. <laughs> Bravo.
Bravo. Tuna'nın kolundaki şeyi merak ediyorsanız yorumlara yazın diyormuşum. Göster bakayım.
Evet.
Göz görünmüyor oğlum. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Ne?
Barcelona.
Barcelona forması aldı. Onun yanında set diye geldi. Böyle arkadaşlar. Böyle video. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip
Abone olun.
evet ve paylaşın, yorum yazın.
Yorum da yazın.
<laughs> Abone, like ikisi bir arada.
Video önerisi verin arkadaşlar.
5500'de kutlama geliyor. Yine konfeti alacağım. Patlatabilirsek. <laughs>
Geçen gün patlatırım.
O video çok komik geliyor aklıma. Şu an tabletten çekiyoruz. Telefonda denedim denedim. Olmadı. Canım telefonum çok iyi.
Allah Allah.
Dışını göstereyim mi? Tuna'nın kamerası Allah'a emanet.
Biraz.
Oppo. Bu babamın, bunu annem kullandı, babam kullandığı sırada bana geldi.
Benimkini hiç kimse kullanmadı.
Sen aldın mıydı?
Ben aldım.
Böyle ayağımı şaka şaka. Oğlum bu tüylü gibi lan geldi bana bak. Bak görüyor musun? Oha. Çok iyi görünüyor lan bak. Aa. Bu arada ben 11 yaşındayım. Yorumlarda bana abi mavi demeyin. Yani ben 11 yaşındayım.
Ben de 11 yaşındayım. Bundan 2 ay büyüğüm.
Ben kaç kiloyum biliyor musunuz? Hadi yorumlara tahmin edin.
Benim tahmin edin.
Şöyle bir nasıl duracağız ki? Neyse boş ver. Şöyle bakın. Ya, ne kilosu ya? Ne söylüyorum? İlk sen söyle.
E?
İlk sen söyle kilonu. Ya çorabım çıktı ya.
Ben azım. Bayağı azım ben.
Sen 29 muydun?
30'um ben.
Oh iyi be. Tamam 30 o. O 30. Ben de büyük
Arkadaşlar ben yiyorum yiyorum. Sonra ben futbolda bayağı koşuyorum.
36-37 olmuşumdur herhalde.
Ben futbolda çok koştuğum için onu eritiyorum çok çabuk.
Biz ikimiz Tarzan gibiyiz. Hıp hızlı koşuyoruz.
<laughs> Şeyim
Yemeği yiyoruz. Ama ben bu bacakla pek koşamıyorum da. Bugün aşağı ineceğim mi bilmiyorum. Dün inmedim. İndim de.
Ben bir oturuşta
Ben girdim lan.
Ankara'da sınırsız pizzacı var. Oraya gitmiştim. 6 tane falan pizza yemiştim.
Okulu özlediniz mi? Yorumlara yazın onda. Sen özledin mi?
Evet.
Ya nerede özledin?
Ben
Her gün havuza girin. Bugün havuzlar kapalı. Yarın da kızların günü.
kadınlar bile.
Kızların günü. Gülü gülü. <laughs> Gülü gülü. Evet, benim hep ayağım buraya gidiyor. Bir kere koyuyor. Uf seksi. <laughs>
Sıkıldım ya vallahi yemekten sanırım.
Hey ya. Kolyeme bakın. Oo. <laughs> Böyle arkadaşlar 10 dakika oldu. Boş boş konuşuyor böyle. Videoyu beğenmeyi. Ne? Havuzda video gelecek. O da çarşamba günü. Hı.
Kapatalım mı?
Şaka şaka. Ne videosu gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Video kapanmıyor. Arkadaşlar.
Efe su verebilir misin? Vallahi bıktım ya.
Bana da verin. Heh, alın lan alın. Bitirmiş hayvan gibi.
Alın lan.
Aa. Allah. Zor aldım maşallah, kabuğuyla alıyordum. Bunu şoktan aldık.
Hadi Efe.
Ne lan?
Su verebilir misin?
Veremez mi?
Hadi.
Üf, Adidas Pro bak. Anca yat. Beni göreceksin şimdi. Ama su vermeyi boş ver, gelmiyor.
Lan dur. Dur dur dur. Saatin parlar, köpekler avlar. Dolan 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 öyle gel. Az su biliyor musunuz bu suyu? Arkadaşlar İstanbul'un suları kötü olduğu için çok ayıplık olur şimdi. İçmeyeceksin herhalde daha.
Vallahi <laughs> vallahi da yiyeceğim.
Konuş hadi ya. Köpekler avlar, saatin parlar. Çok konuşur var.
Arkadaşlar uykum var şu anda. Efe. Biz şimdi Efe'lere gelecektik. Sabahın 10'unda kaldırdılar beni. Ben ne güzel uykumdaydım. Beni sabahın 10'unda kaldırdılar. Efelere gidiyoruz dediler. Yani ne güzel uyuyordum ya.
Ben de çok güzel yatağımda yatıyordum. Kalk bir de kalk. Şuna geri gelecekleri. Ya oğlum fışkırma dur. Ya böyle dolar. Dol, dol, dol. Lan ben niye buradan dolduruyorum? Dur dur. Dökek şimdi bunu annem bilemedi. Bu arada ben ağlarım. Gökyüzünde. Tuna bir şarkı söylesene.
Arkadaşlar uykum çok var ya. Ne söyleyeyim ya?
Ya söyle işte.
Ne söyleyeyim oğlum?
Bunu koyayım şuraya. Şuna ben de bir su içeyim ya.
Üzüleceksin işte o zaman. Gerisini unuttum şarkının valla. Arkadaşlar Efe bir saat şurada.
Buna bir programa katılmak istiyor musun?
Efe şurada bir saat su dolduruyor ya. Yani bu nasıl bir yavaşlık ya.
Ben de su içeceğim. Su içeceğim ben de.
Kaplumbağa gibi ya adam.
Dolabı görüyorsunuz mu?
Görünmüyor kanka.
İyi. Yumurta var. İster mi? Adana'da gittiğimde lan cipsin arkası önüne oturmuş. <laughs> Öf koktu koktu. <laughs> Adana'da şey videosu çekecektim. Şey açma ha müzik.
Açmayacağım oğlum biraz.
Oha 15 dakika olmuş. Arkadaşlar görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorum yazın ki şey neydi, video önerisi olsun. Hadi sana.
Kapatmıyorum şaka şaka.
Öf, iğrendiler ya. Bak şuraya kapattığımda şunu görüyor musun bak şurada.
Bakalım.
Annem kapının önü şaka şaka. Hop. Tövbe estağfurullah. <laughs> Hangisine kapatıyorduk lan, şu alttaki dedim. Lan dur lan.
Evet.
Ha, durdurmuşuz arkadaşlar. Ya Allah Allah.